Buraya tıklayın ve Tayo'nun kanalında Titipo ile tanışın.
İşten sonra Muhafız X izlemeyi iple çekiyorum. <laughs> Ha?
Affedersin.
Ha? Ha?
Merhaba.
Muhafız X! Karşımda olduğuna inanamıyorum.
<laughs> Durdurduğum için üzgünüm.
Hiç sorun değil.
Kahraman stüdyolarının yerini bilmiyorsundur, değil mi?
Ha? Hı? Tabii ki biliyorum. Kavşağa gelince sağa dönüp dümdüz ilerleyin. Vay canına, Muhafız X benimle konuşuyor. Bu bir rüya olmalı.
<laughs> Çok komiksin. Adın ne küçük tren?
Adım Dizel.
Teşekkür ederim Dizel.
Aa, bir dakika.
Ha?
Senden bir iyilik isteyeceğim.
İyilik mi?
İşini bitiren Dizel, Çufçuf kasabasına doğru ilerliyor.
La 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 la. <laughs> Ha? Ha, bu Titipo. Titipo.
Hı?
Merhaba dostum.
Aa, merhaba.
Bana bir bak. Bir farklılık görüyor musun bakalım?
Yüzündeki kire bakılırsa sanırım kömür taşıyorsun.
Kirlerin yanı sıra yan tarafıma dikkatle bak.
Yanına mı? Hı? Oo! Bu Muhafız X'in imzası. Nasıl aldın onu?
Ona yol tarif edince bana imzasını attı.
Vay canına, çok şanslısın.
Evet, çok da mutluyum.
Hı? Ama biliyor musun? Yıkandığında silinip gidecek.
O zaman asla yıkanmayacağım. Bu en değerli hazinem. Herkese göstermek için sabırsızlanıyorum.
Hı? Ama Dizel.
Görüşürüz.
Aa, ama çalışmak için temiz olmalı.